Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'in ikinci bölümüne devam ediyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bu sesim çok seksi oluyor böyle yapınca. Neyse. Bugün sizlerle beraber Bus Simulator Ultimate'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Hilelisini tabii ki de. Hilelisinde Setro adlı güzel bir otobüs seçiyoruz. Setro ile güzel bir yerlere gideceğiz. Şu malı diye video. Aa dur. Videoya girdim yanlışlıkla. Kapat lan. Hah, tamam. Hediyeye bakmıyoruz bile abi. O kadar zenginiz. Gördüğünüz gibi hilelisinde. Bugün sizlerle birlikte bir sefer düzenleyeceğiz. Ama bu sefer başka bir yerlere gidelim ya. Dur abi. Ben Türkiye'den şehir alayım. Ülke Türkiye olsun. Şehrimiz nere olsun? Konya olmasın. Diyarbakır olmasın. Antalya olmasın. Adana, Bursa, Samsun, İzmir. İzmir olsun. İstanbul'dan İzmir'e gidelim abi. İzmir'e bir ofis açıyorum. 301.500 TL'ye yeni İzmir'e bir şey açtım. Ofis açtık ve onu son derece genişlettik, büyüttük, level'ını yükselttik. Kalkışımız İstanbul, varışımız İzmir. Müthiş bir yolculuğumuz olsun. Şuradan da saat abi hep sıkıntılı saat geliyor ya. Tüh. Neyse, İstanbul'u siz aydınlık bir şekilde görün diye saat 12'de kalkalım. İkramımız da şöyle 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 olsun. Onayla. Bilet fiyatını da 60 lira yapalım. Onayla. Ben oynayacağım abi. Tamam. Hemen bir altın veriyorum. 52 yolcuyla. Şimdi seferimize başlıyoruz. 52 yolcuyla 3000 lira kazandık. <laughs> Bataktayız ha. Batak ne lan? Batak ne oğlum? Batak değil şey. Battık. Yok. Zarardayız. Ha, <laughs> bataktayız. Eğer bu videoyu da severseniz başka otobüslerle başka başka seferlerde yapabilirim. Videoya like atmaya devam edin siz. Şimdi İstanbul terminalini şimdi size bir göstereyim. Otobüsümüzü yolculara alırken sizlere tanıtacağım. Güzel bir otobüs kendisi. Şimdi şöyle küçültebiliyoruz mu? Dur. Sakin ol lan. Duvara falan çarpma, dur. Lan. Hah, tamam. Kamera biraz sıkıntılı. İstanbul'un otogarı bu şekilde. Abi küçült. Hah, tamam. Böyle. Okey. İstanbul'un otogarı bu şekilde arkadaşlar. Her yer böyle dükkanlarla dolu. Altı dükkan, üstü ofis mi ne herhalde. Çok biliyorum ya sanki. Kaç kere dükkanım olduysa.
Ama güzelmiş. Gerçekte görenleriniz varsa bilir zaten ne kadar gerçekçi olduğunu. Ben gerçekte görmedim burayı. Şimdi hemen yolcularımızı alacağımız yere doğru gidelim. Geç kalmayalım seferimize. Şu kamera çok sıkıntılı ya. Neyse şunu hemen ön kameraya ben bir alayım. Dur abi şöyle şuradan dön. Şuradan dön. Oh, kaldırıma çıktık. Gerçek hayatta bu İstanbul terminalini almanız gerçekten sıkıntılı ve pahalı bir şekilde oluyor. O yüzden ben sizin için bu şekilde oynuyorum. Hilelisini de ücretsiz bir şekilde tanıttığım uygulamadan indirebilirsiniz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamam he.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Lan he he. He kısa kes.
Zultz Games iyi yolculuklar diler.
Ya tamam he ya. Aracımız bu şekilde. Setro çok güzel bir araç. Beygiri çok fazla ve tipi de gayet güzel. Setro çalışması bile bir başka yani. Bak şu sese bak.
Rota oluşturuldu.
Şu ses hiçbir aracın sesine benzemiyor. O yüzden Setro abi. O yüzden. Setro'yu sevenler like atsın. Setro ile seferimize başladık. Hemen sabitleyicimizi aktif edelim. Yorulmadan size videoyu anlata anlata gidelim. Şimdi bagajı, ön kapıyı, arka kapıyı kapatalım. Hız sabitleyicide en fazla 100 var bildiğiniz gibi. Setro 100'ü geçebiliyor siz gaza basarsanız. Ama biz hız sabitleyicisini açtık. Multimedyamızı açıyoruz. Yolcularımız sıkılmasınlar.
Düz devam edin.
Setro'nun içi de böyle. Muavin yok ama Setro'da. Muavin başka bir yere geçiyor Setro'da. Normalde şu sağda muavin oluyordu hep. Burada yok. Bu şekilde. Setro'da güzel yani. Güzel otobüs. Direksiyonu yamuk tutuyor lan bu. Bizim kaza yapmamız gerek. Yamuk tutma lan şunu. Düzgün tut. Hemen anons yapıyoruz.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Evet sayın yolcularımız. Allah sizin belanızı versin. Hepiniz şerefsizsiniz. Sizden fazla ücret alacaktım ama almadım. Adam gibi durun bak. Aa, yolcular memnun abi. Demiş ki bu araç mükemmel demiş. Tabi oğlum ne diyorsun ya? Mükemmel adamın aracı mükemmel olur. <laughs> Değil mi? İstanbul'u ilk defa görüyorsanız bu Simulator Ultimate'de bu şekilde bak balkonlar. <laughs> Evlerin balkonlarında yorgan asılı abi. Çok güzel yapmışlar ya. Tam İstanbul bak. Şurada inşaat olan yerler var. Şurada bir sürü binalar var. Şu otobüsü de sollayalım hemen. 99-100 ile gidiyoruz.
Oyun aslında çok güzel bir oyun. Size de indirmeyi tavsiye ediyorum. Kırmızı ışık, sakin ol, sakin. Lan! Abi frene basıyorum, durmadı ya. Bastım ama algılamadı yani. Neyse. Ne tarafa döneceğim? Ne tarafa döneceğim? Sola dönüyorum.
Sola dönün.
Ha tamam. Mal şimdi mi söylenir? Daha önce söylesene. Ha lan sol üstte harita varmış ya. Ben de mal mal buna soruyorum. Allah belanı versin Siri. Siri mi artık neyse, navigasyon mu? İstanbul yolculuğumuz bu şekilde. İstanbul'u hiç yapamamışsınız. Allah belanızı versin ya. Böyle İstanbul mu olur ya? Güzel yapmışlar. İkram servisi olur zannetmiştim. Al ikram götüne sok.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Al ikramı götüne sok, tamam mı? Şurada cami var ya, beni günaha sokma Allah Allah.
Koltuklarınızı bu duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Afiyet olmasın, zukkum yiyin Allah Allah. İkram servisi olur zannetmiştim. Lan bedavaya yolculuk yapıyorum lan. Oha şu ilerideki evler hareket ediyor arkadaşlar, gördünüz mü? Evler hareket ediyor. <laughs> Çok iyi. Ve solda ne var gördünüz mü? Türk Telekom Arena. Müthiş. Yolcularımız Türk Telekom Arena sol tarafta, Galatasaray burada maç oynatabiliriz. Müthiş yani. Nereye gidiyoruz? Ankara'ya. Ankara'ya gitmiyoruz. İzmir'e gidiyoruz. Ve 276 kilometre yolumuz kalmış. Şu an köprüden geçiyoruz gördüğünüz gibi. Hadi biraz basalım. 100'ü geçelim artık. 101. 102. Hadi hadi biraz daha hızlı ya. Köprüyü çok güzel yapmışlar ama helal olsun. Ne oluyor lan? Sis bastı ya. Ne güzel her yeri gösterecektim ya. Videodayız. 105 ile gidiyorum ve diyor ki bu kadar hızlı sürmeye gerek yok diye düşünüyorum. Gerek var lan, kes. Sen hayatında kaç kere kaptanlık yaptın piç. Allah Allah. Bu yolcular var ya tam dayaklık arkadaşlar ya. Biraz daha yavaş sürebilir misiniz? Lan 106 ile gidiyorum lan. Biraz daha yavaş sürebilir misiniz diyor ya. Bunlar tam dayaklık arkadaşlar. Bunlar arkaya geçeceğim, otobüsü durduracağım. Kaptan sence çok hızlı gitmiyor muyuz? Yo, çok yavaş gidiyoruz.
Bak adam gibi durun yolcular. Yolcular kaşınıyor ya. Mazotumuz bitiyor ama benzinlik rastlamadım ben hiç ileride. Bunun bir jet uçağı değil otobüs olduğunu düşünmüştüm. Zaten öyle, geri zekalı. Bir kere doğru düşünmüşsün yani, aferin. Lan! Ne yapıyorsun Allah'ın belası? Önüme kırdı bak. Otobüsün üstünde böyle kamera. O yüzden tam göremiyoruz. Dur. Şu kamerayı öne alalım artık. Lan yeter ya. Yeter artık ya. Setro güzelsin. Hadi Setro hadi. Setro'yu gerçekten çok sevdim ben arkadaşlar. Setro müthiş. Setro 10 numara. Setro 5 yıldız. Biraz da içinden yolculuk yapalım. Yolculara biraz anons edelim. Kemerlerinizi bağlayınız. Kemerlerinizi bağlayınız.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi götünüze sokabilirsiniz. Böylece hem neyse tövbe estağfurullah. <laughs> Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Yoksa kaptanımız ve kabin memurlarımız sizi çok kötü yapar. Ne güzel anons ediyorum. Kendi mikrofonum yok mu ya? Benim söyleyip de yolcuların duyacağı. Kendi mikrofonumu istiyorum ben. Özel mikrofon istiyorum ya. Allah Allah. Bu arada kaç kilometre kalmış göremiyorum. Dur. Görmem gerek, göremiyorum. 135 kilometre. Hop yavaş. Aç lan yolu. Lan aç. Ha tamam. Ve 129 kilometremiz kalmış. Biraz daha dışarıdan sürelim. Aslına bakarsanız oyun gerçekten gerçekçi değil. Şimdi doğru konuşalım abi. Çünkü mesela ben İstanbul'dan Kocaeli'ye gidince 300 kilometre, İstanbul'dan Kars'a gidince gene 300 kilometre oluyor. Saçma yapmışlar. Ben uzun yol istiyorum kardeşim. Allah Allah. Abi bir benzinlik çıkmazsa artık yakıtımız bitecek yani. Şu tabela benzinlik tabelası mı? Geyik çıkabilir tabelası. Vahşi hayvan çıkabilir. Benzin bitti. Benzin atmam gerek.
Hah. Sinyalimizi verelim abicim. Sağdan gireceğiz.
Sağdan çıkın.
Hah, tamam. Sağdan çıkın. Sağdan çıkıyorum. Sağ benden çıkıyor. Müthiş bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Şu sağdaki gecekondular ne güzelmiş lan. Bir tane de benim olsa. İçinde gece gündüz şey oynarız. <laughs> Gece gündüz Bus Simulator oynarım. <laughs> Çok güzel duygulara sahip bir insanım. Kendi başıma gecekondunun içinde Bus Simulator oynayacağım. Kesinlikle başka bir şeyler yok. Oh be, benzinlik, sinyal ver, sinyal ver. Lan! Çık önümden bok kafalı. Allah senin belanı versin. Ben düz şeritten gidiyorum. Ben ters şeritten gitmiyorum ki. Kesinlikle doğru. Burası nere? Opet mi? Malpet mi? <laughs> Malpet ne lan? Benim koyduğum pet. Malpet. Hadi doldur bakalım. Bakalım ne kadar para ödeyeceğiz. Ödediği parayı göstermiyor. Kandırıkçılar sizi piç. Bedavaya mı ödedim lan yoksa? Allah razı olsun abi. Şuradan da bir hava basmak istiyorum ben. Mümkün mü? Yok, basılmıyor herhalde. Sağ serbest mi? Aa, altlarına yapacaklar. Mola vermem gerekiyormuş. Yapın lan yapın. Sağda duruyor mu yolcular? Bak ağaç falan var burada. Arkasında geçersiniz, yaparsınız. Bir şey olmaz ya. Allah Allah, ne var? Ha, sabitleyiciyi açmamışız abi. Aç aç, tamam hadi. Oo, ne yapıyorsunuz lan? Şunu ikisi aşk yaşıyor orada. <laughs> Aa dur abi. Radyo açalım biz ya. Niye radyo açmıyoruz? Dur. Hem de Ankara havası. Bak burada Ankara havası da var abi. Onu açacağım ben. Nerede? Ankara havası nerede? Damar FM. Hadi artık. Ankara havası. Dinliyorum Ankara havası. <laughs> Hop hop yolcular hadi kalkın, oturmaya mı geldik lan? Oh kalkın lan kalkın, oturmaya mı geldik? Oh mis. Oh. Oh yandan. Allah. Aa, yolcular kusura bakmayın, direksiyonu bırakmışım da o yüzden ya.
İki duvar arası aslanım
Lan vites geride şu an ileri gidiyor. Oyun bozuldu.
Haydi hovardalar.
Oh yanda.
Aman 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 hovardalar. Yaylası
Otopilot yok mu lan bu araçta?
Hoptara leyli leyli, ellerine sarılaydım o incecik bellerine vay vay. Hoptara leyli leyli, ellerine sarılaydım o incecik bellerine.
Arkadaşlar yanlış yola girmişiz. Geri döndüm tekrar. Oh yandan. Yolcular hadi lan oynamaya geldik hadi. Oh yandan.
Elmaların incesi aslanım aman aman aman
Varış noktasına ulaştınız.
İzmir terminal bu kadar küçük mü lan?
Haydi dibindedir goncası, aman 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 dibindedir goncası vay vay.
Koskoca İzmir'in terminali. Siktir. Oh. Tamam. Olmadı mı?
Diz dize otururken aslanım aman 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 ey. Haydi çıka geldi amcası, aman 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 çıka geldi amcası vay vay. Hoptara leyli leyli, ellerine sarılaydım o incecik bellerine vay vay. Hoptara
Sayın yolcularımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi ve işlerimizi hazırlamamızı İstanbul'dan dileriz.
Of tamam. Yolculuğumuz bitmiştir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Bay bay. <laughs> Çok güzel. Ankara havası da açtık. Hemen reklam. Arkadaşlar inanır mısınız ya? Reklamı izlerken 5 yıl yaşlandım resmen. 30 saniye reklam mı olur lan? Yuh yuh. 30 saniye reklam vermişler. 5 yıl yaşlandım lan reklamı izlerken. Videomuz da artık 18 dakikaya tamamladık. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu tür videoların devamını istiyorsanız video like atmayı unutmayın.